Kapı çalıyor Havuç.
Farkındayım.
Bakmayacaksın mı?
Sen daha yakınsın kardeşim. Sen bak.
Aman kimse çalar çalar gider ya.
Gitmez bu, gitmez. Israrcı belli.
Aman.
Ana!
Ulan! Seviyorum ulan! Seviyorum Alex!
Ne oluyor lan?
Seviyorum oğlum!
Ne oldu buna ya?
Aşığım Alex!
Yardım et Havuç. Bu davul zurna sarhoş oldu.
Bir kere davul zurna değil kızım, zil zurna. Ne içti ki bu?
Seviyorum oğlum, bırakın beni! Seviyorum Alex! Seviyorum!
Ya salak bu ya, vallahi salak.
Alex! Alex!
Kalk kalk kalk.
Alex!
Lan.
Seviyorum oğlum!
Koltuğa.
Alex! Seviyorum!
Ne içti ki kızım bu?
Bir bardak bira içti sadece.
O skandal! Bu içkiye dayanıklı değil ki.
Alex! Alex! Seviyorum Alex seni. Seviyorum Alex.
Bırak bırak uyusun ya.
Bir de karamel tatlı kokun gelince üstüne. Hadi beraber ne duruyorsunuz bu gece? Alex! Aşığım sana Alex! Hastayım Alex sana, hastayım!
Skandal, skandal!
Aşığım ulan!
Bu çocuk içmemeli abicim.
Aşığım sana Alex!
Oğlum bağırıp durmasana, acı teyze gelecek şimdi.
Gelsinler aşık teyzeler gelsinler! Aşığım ulan!
Bak, şunun hareketlere bak. Sen çık oradan abi, çık. Çekil.
Aşığım
Çık.
Sen üzerimden çık.
Ben ona...
Alex!
Çık çık.
Alex aşığım ben sana!
Ben şimdi onu ayıltmasını bilirim.
Alex! Ne oluyor?
Oha! Bari öldürseydin abicim ya. Ne yapıyorsun? Dövüyor musun?
Havuç, başka türlü ayılmaz oğlum bu.
Basri! Basri! Basri sızdı. Sızdı Basri.
Eğer Teo'nun tokadından ölmediyse Alex'cim, senin dediğin gibi sızmıştır.
Yok yok, ölmemiştir. Hadi abi biz bunu kaldıralım. Sonra notları alalım, kopya hazırlayalım biraz.
Kopya mı çekecek misiniz? Ders çalışmayacak mısınız?
O da bir tür ders çalışmaktır Alex'cim. Yani ben kopya hazırlarken kafama giriyor.
Evet, benim de öyle.
Ders notları nerede?
Çantada, çantada.
Aha, çantayı al.
Evet, evet.
Şunu da koltuğa atalım. Getir getir.
<laughs> Salak! O kadar not tutmuş. Ders falan çalışamayacak.
Çalışmıştır oğlum bu inek. Sınav gecesi içer mi hiç bu kadar?
Oh oh, şunlara bak.
Şunu bana ver.
Ulan Basri.
10 numara geçti vallahi.
<laughs> Harikaydı.
Ana bu hala uyuyor.
Uyusun uyusun, elleme. <laughs>
Başım çatlıyor.
Kalk lan kalk.
Saat kaç oldu, ben sınava geç kalacağım ha.
Korkma Basri'cim, geç kalmazsın. Bir dahaki sınav seneye.
Ne diyorsunuz oğlum siz ya?
Sınav biteli 3 saat oldu abicim, 3 saat.
Çok güzel not tutmuşsun kanka. Vallahi var ya, hep senin notlardan hazırladığım kopyadan çıktı bütün sorular.
Süper, yemin ederim süper. Müthiş not tutmuşsun abicim. Kesin 90 alacağım.
Ben 100.
Ne olacağım ben ya? Koşsam yetişir miyim acaba? Ha?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.